Hülya, yani o vesikalık sana taptığım gerçeğini değiştirmez. Sinirlenmedin değil mi?
Sinirlensem böyle sakin olur muyum lan?
O da doğru.
Hadi ben şu önceki rüyamı içimdeki öz eleştiri mekanizmasını devreye sokarak bir şekilde belki çözerim. Ama ondan önceki o rüyam var ya, o çok büyük, çok büyük sıkıntı.
Ay sen Inception olmuşsun. Anlat.
Toplumdaki tutarsızlıklar hakkında derin düşüncelere dalmış vaziyette...
Crazy.
Allah muhabbetinizi arttırsın. Beni neden çağırmadınız?
Buyurun bayan, kime bakmıştınız?
Bayan değil, bayan Uyurcuğum. Bayan da değil, kadın. Bundan sonra böyle tabirler kullanmıyoruz. İnsanların kendi arasında kurduğu medeniyet toplumun geneline yansır.
Ne oldu lan? Siz gruba yeni bir Hülya mı transfer ettiniz?
Lan mı? Lan çok kırıcı ve kaba ve kroca bir tabir değil mi Merveciğim?
Doğru.
<laughs> Ne kadar güzel onaylamalar.
Güzel güzel konuşmanın da tadı başka canım.
Sen bana laf mı soktun?
<laughs> Estağfurullah hanımefendiciğim. Medeni ortamlarda böyle şeyler olmaz ki.
Sen al Merveciğim, senin ağzının tadı kaçmıştır canım.
Siz yakında aynı eve de çıkarsınız.
Biz zaten ev arkadaşıyız canım.
Sayın kadın, çok affedersiniz ama sanırım yalnız geldiniz, o yüzden biraz canınız sıkkın. Yani buyurun gelin oturun diyeceğim ama ortamı bozacak birisine benziyorsunuz. Onu da diyemiyorum.
Ben şimdi size sağlı sollu geleceğim ha!
Yalnız hanımefendiciğim sağı solu birbirine karıştırıp bazı ayrımcılıklar yaşatmayalım lütfen.
<laughs> Sağ sol mu kaldı amına koyayım?
Amına koyayım mı? Ama küfür etmiyoruz Uyurcuğum.
Ya çok özür dilerim. Önceki hayatımdan kalma bir alışkanlık. Parça parça bırakacağım. Hay amına. <laughs>
Kabus bu! Kabus. Uyan, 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 uyan!
Canım, biz o kabustan çoktan uyandık ama sana kolay gelsin.
Lan Beste, seni parçalarım!
Sen beni rüyanla nasıl Merve'ye satarsın Beste?
Makarnadan diyorum ya, makarna.
Bu böyle olmayacak. Bu böyle olmayacak. Sen şimdi diyorsun ki o Uğur ve Caner'e Hülya size zeytin dalı uzatmak istiyormuş diyorsun. Buraya çağırıyorsun. Bir tane götten bacakları bizim ekibimizi dağıtabiliyorsa kimler bu ülkeye neler yapmaz be? Neler yapmaz? Tamam belki içeride aynı fikirde olmayabiliriz. Ama dış mihraklardan gelecek tehlikelere karşı kenetlenmeliyiz, kenetlenmeliyiz, kenetlenmeliyiz. Tak. Çok iyi söyledim ha. Bunu unutma.
Kız sadece samimiyet dedi. Geldiğim sahne bak.
Beste! Sen burada mısın? Hadi.